Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme tenime benim. Değme zalim, değme, değme tenime benim. Gül yüzlü cananlı yar yar elden aldırdı. Gül yüzlü cananlı yar yar elden aldırdı. Ecel oku değdi değdi tenime benim. Değme felek, değme, değme tenime benim. Değme zalim, değme, değme tenime benim.
Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Hilebaz dostunan yar yar açtık arayı. Hilebaz dostunan yar yar açtık arayı. Ne köşkümü koydu lele ne de sarayı. Ne köşkümü koydu lele ne de sarayı. Baykuşlar tünemiş dost dost dalıma benim. Değme felek değme değme telime benim. Değme felek değme değme telime benim.
Özlemiyem başım lele dumanlı dağlar. Özlemiyem başım lele dumanlı dağlar. Gözlerim yaşlı da lele içim kan ağlar. Gözlerim yaşlı da lele içim kan ağlar. Güz ayları geldi dost dost bozuldu bağlar. Güz ayları geldi lele bozuldu bağlar. Hazan yeli değdi değdi gülüme benim. Değme felek değme değme gülüme benim. Değme
Değme değme telime benim.
Çok güzeldi. Çocuklar sizleri de alkışlıyorum. Çünkü bu kadar küçük yaşınızda Türk halk müziğine verdiğiniz o alkışla tepkiye hayran oldum. Gerçekten alkışlıyorum sizi.
Ben de vallahi hepsine helal olsun. Murat Boz diye gelip Türk halk müziği dinlemek gerçekten hepsi için zor olsa gerek.
Evet. Gerçekten helal olsun. Çünkü daha Türkiye'ye girer girmez alkışlarınızla teşvik ettiniz ve yükselttiniz onların enerjilerini. Çok iyiydiniz üçünüz de.
Aa, süper.
Çok iyilerdi.
Harika.
Bir de yani tabii halk müziği yani doğuştan genlerimize işliyor.
Değil mi? Lezzet.
Yani ben nerede duysam gerçekten iyi icracıları hem enstrümanist hem ses olsun fark etmiyor.
Evet.
Yani durup bir dinleyesin geliyor ya sonuna kadar, yani bitsin istemiyorsun. Bu kardeşlerimiz de sağ olsunlar. Çok güzel bir performanstı. Çok güzel söylediniz. Ağzınıza sağlık.
Peki en zor olan O Ses Türkiye'de yoluma İlker'le devam edecek.
Seda Sayan yoluna İlker'le devam ediyor.
Çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Ben gerçekten yani sizi çok seviyorum. Sizi gerçekten çok seviyorum.
Ay canım benim.
Buradaki herkese de çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Siz niye sizi çok sevdiğimi çok iyi biliyorsunuz. Beni tekrar ayağa kaldırdınız. Hepinizden çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet, Sıla ve Çağdaş için soruyorum. Beyaz, Hadise ve Murat Boz. Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Her şey için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelmek de, kaybetmek de kazanmanın gerçekten yarısı olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar gelip Acun Medya ailesini tanımak, sizlerin karşısında gerçekten hani gurur verici şarkı söylemek. İnanın buraya kadar geldiğim için çok çok mutluyum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürlerim var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyoruz. Peki istersen Çağdaş da bir şeyler söyle.
Ben de sevgili arkadaşımın söylediği gibi sevgili birbirinden değerli jürilerimize, değerli Tarık Hocam ve orkestrasına, yine birbirinden değerli stüdyo katılım sağlayan seyircilerimize, Acun Bey'e çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu bir yarışmaydı. Burada bulunmak gerçekten, bu atmosferde bulunmak çok güzel bir duygu. Sadece Seda Hanım'a bir şey demek istiyorum.
Tabii.
Hemşirelerim ve hemşirelerinizin Tokat'tan çok çok selam var.
Toprağım. Selam söyle.
Ha, Tokatlarım.
Teşekkür ediyorum.
Ha. Onu söylemem gerekiyordu.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu arada ben de Gaziantep'li olarak Antep'teki tüm sevenlerim, tüm dostlarıma, bana destekçi olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Sevgiler.
Hoşça kalın.
Bizden de selamlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağlıcakla kalın.
Başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.